Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan Michael? Bilmiyorum. La, ay. Hepsini unutuyorum Lina. Hmm, bugün arkadaşlar size evimizi tanıtacağız ve bu ilk videomuz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Çok eğlenceli olacak. Yuppi. Kardeşim ne yapıyorsun? Bak uçacağım şimdi buzdolabına falan düşeceksin ya. Aman tövbe yarabbim. Ha? Ee, evet arkadaşlar bugün yani burası bizim evimizin girişi. Ee, akıllı asistan açar mısın kapıyı? Tabii ki de efendim. Evet evimiz güvenlikle. Çok güzel değil mi ya? Bakın burada lambamız da var. Bip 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 yapıyoruz. Kız da yapma öyle. Bizi rezil ediyorsun. Bizi, bizi rezil ediyorsun ya. Yapma. Yapma. Bu kadar basit yapma yani. Tamam ya kızma ya o kadar. Her neyse. Aferin şöyle. <laughs> Ya ben seni gören değilim. Lan televizyon, lan telefonlar falan kırılacak. Ne yapıyorsun sen ya? Aa, bir şey yapmıyorum. Sadece dans ediyorum. <laughs> Her neyse. Çocuklar hadi gelin evimizi tanıtalım artık yeter. Tamam anne. Tamam anne hadi. Gel. Gel buraya. Ay gel şey Lina. Ya şapkanı alma. Hatta arkadaşlar dur. Ee, evet arkadaşlar burası bizim mutfağımız, yadigar. Dedemizden kalma. Bilmiyorum. Buzdolabının yerine falan aldık da bu ankastre eskiydi aslında. Yeniledik sonra da. İşte arkadaşlar burası bizim hmm, bu televizyonun olmuş lan, niye donmuş? Televizyon kafayı yemiş. Şöyle ayarlayalım da. Hı. Evet arkadaşlar burası mutfak. Yani açık mutfak gibi bir şey diyebiliriz. Burası da li, e, şeyin oynadığı yer. Oyun. Of. Unutuyorum ya hep adını.
Ay Lin. Lin'in odası. Evet, çok güzel bir oda bence. Oyuncaklar falan var. Burası işte banyomuz, bakım odamız falan filan. Şimdi gidiyoruz. Ee, bizimkileri alayım ben. İkinci kata çıkalım. Ee, gösterdim mi odayı? Evet gösterdim. Hadi çıkalım. Tamam. Geldik. Evet arkadaşlar, burası bizim evimizin ikinci katı. Şöyle kapatalım. Sen göster, biz çocuklarla biraz havuzda oynayacağız. Tamam. Burası bizim mutfağımız. Ay mutfak diyorum artık, o kadar kafayı yedim sanki ya. Aa. Ay hay ben seni. Bak adı yine unuttum. <laughs> Neyse. Burası işte bizim Lina ile benim yattığımız oda. Burası çocuğumuzun odası. Böyle işte kıyafetler var burada. Burası da işte Lina'nın bakım odası. Burada bakım falan yapıyor. Burası da şeyin odası. Bizim çocuğun odası işte. <laughs> Ay Lina'nın odası. Şimdi gidelim arkadaşlar bizimkilerin yanına. Burası da terasımız da. Terasımızı tam yaptırmadık. Sonra yaptıracağız vallahi. Evet ya. Neyse hadi. Ee, evimize bir önce birazcık eşya alalım. Arkadaşlar biz eşyamızı alıp geliyoruz. Hadi bay bay. Ay akşam olmuş ya. Hadi gidelim. Evet. Çocukları yatırmamız lazım. <coughs> Hadi gidelim. İyi geceler çocuklar. İyi geceler baba. Hadi gel bakalım. Sen de şeyi yatır. Lini. Tamam. Gel bakalım. Yatıralım seni. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Hadi iyi geceler. Hı. <laughs> Hadi biz de yatalım artık. Evet. Sabah olur. Hmm, hadi çocuk, ben e, yemeği hazırlayayım bari. Herkes yatıyor zaten. Şöyle güzel bir şey var ya. Hadi. Hı, gideyim bari. Hmm, bir dolabı açayım. Tamam. Şu kahvaltılıkları çıkartayım da ben de. Bir de çıkartamadım. Şöyle şunu koyalım. Kahveyi şunu da dolaba koyayım yere. Şöyle.
Şöyle. Dur şunu tam şöyle koyayım da. Şunu bir alayım. Şöyle tamam. Şunu da şuraya da şöyle şöyle tamam. Bir de şu pizzayı falan filan yapalım. Ayrı akşam yemeğini o. Her neyse. Of, dolaptaki şeyler de azalmış ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bir de şuradan ben kahve makinesi falan çocuklar için. Heh. Pst, be. Ha doğru ya. Of bir dakika ben patates çıkarmayı unuttum. Hemen alayım. Şöyle alayım. Şu, ay. Ya bu patates burada ne geziyor? Lan alamadım bir türlü. Şunu da alayım çocuklarım. Of. Abi niye alamıyorum? Of. Ha? Şöyle. Nerede o ya? Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ha şurada. Lan. Şunu da ısıtalım da. Bip. Bip. Şöyle. Ah, bu masa da cidden küçük gelmeye başladı. Kapatalım şuraya patates alayım. Patates nerede? Heh. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Şöyle kapat. Başlat. Heh. Peki ben bunu nasıl keseceğim şimdi? Şöyle herhalde şöyle. Heh. Okey. Çok güzel oldu yemeğimiz. Patates, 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 patates. Heh. Tamam. Şimdi ben bir tabak alayım şuradan. Tabak yok ya. Hah, şu varmış. Tamam şöyle küçük bir koyayım. Tamam bence oldu ya. Bence oldu evet. Ben şunu koyayım şuraya. Şunu da ısıtayım. Her neyse. Şuraya bir oturayım da bekleyeyim şunları. Hmm, ne oldu ya? Ne? ne? Michael nerede ya? Her neyse ben şunları uyandırayım bakalım. Belki yemek yapıyordur. Hmm, yine ismini unuttum. Of neden ismini unutuyorum her zaman ben? Michael, ay Michael diyorum. Wow. Ha, Max, Max oğlum. Geldim anne, ne oldu? Evet. Yine alayım.
Ya ben uyumak istiyordum. Hayır. Uyuyamazsın. Yemek vakti çünkü. Hadi bakalım. Günaydın. Günaydın. Geç uyandım. Ama bil ki la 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 la. Ne oluyor acaba? Sahne. Sahne. Ya ben sinirlendirme. Asıl sen beni sinirlendirme. Ya bunlar ne oluyor ya? Tövbe. Bir şey yok canım. Bir şey yok canım. Bir şey yok. Tamam anne, ne oluyor ya? Hadi gelin yeme artık ya, hadi. Açın be. Tamam tamam hadi. Kız Lina. Ay Lin. Hadi gelin bakalım. Süt, süt, süt. Süt, süt, süt. Sütü çok seveyim. Kafamda süt var. Ya ben alamıyorum. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Ye ye ye, bitir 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 bitir, hepsini bitir. Aa, yemiyorum. Ham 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 ham. Hoppa hoppa hop. Bakın çocuklar, siz bakın böyle yerseniz siz de büyürsünüz. Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Ya ne yapıyorsun? Çocuklar kötü davran, örnek oluyor ya. La bir şey yok la. Hadi ben yiyorum hala. Yam yam yam. Lan alamıyorum, alamıyorum. Yam yam. Zeytin yiyeceğim. Yemiyorum. Yemiyorum. Yam yam. Lan. Yam yam yam. Ay her şeyi yiyor ya. Ay ay ay. Ee, yazık be. Yedin yedin. Tamam, buzdolabını da ya. Tamam onu da ya. Lan sakin, yapma. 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 Yapma diyorum sana.
Ay tövbe yarabbi. Hadi biz kaçalım. Okay. Lo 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 lo. Aha kapı kırıldı. Aha kapı kırıldı kardeşim, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay her neyse ben twerk gideceğim. Of tövbe ya. Sen de bayağı sapıttın kardeşim. Yeah. Ayo. Ee, her neyse hadi biz gidelim annelerimizin yanına. Ay babamızın ve annemizin. Ee, çocuklar hadi videomuzu bitirelim bence. Çünkü bu video olmadı bence. <laughs> Anne delirme, tamam. Sakin anne, sakin. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bay bay.